Bu hani e, şimdi çocuk var ama aynı zamanda bir de devlet anlayışı var. Biraz önceki o gemi mevzusu gibi ama ha.
İkinci yorumunu yapıyorum ben. Bak bütün bunları normal bir e, olay olarak anlayabilirsin.
Ama biz zahiri tarafından baktığımızda çocuk.
Ama bak bunun altındaki manayı anlarsan bu evrensel bir şey anlatıyor.
Hı.
Aslında bu dünyanın tarihi olarak da bunu anlayabilirsin.
Hı hı.
Bu Hızır hikayesini.
Hı hı.
Dünyada olan biten, bu ahir zamanda bu balık çağı, biraz önceki şeylerini anlatmadık. Bunların buluşma serüvenine başlarken bu balık çağının son döneminde oluyor. Kova çağına geçişte burada dünyanın hali, dünyanın tarihsel bir dönemi ve orada neler olduğu, müdahalelerin nasıl olduğu, kimlerin nasıl müdahale yaptığı, neler olacağı anlatılıyor aslında. Yani bunu, bu sembolleri, burada gulam dediği çocuk, gemi dediği, bu gemiye de devlet ikinci bir alt mana olarak verirsen sana bir dönemin tarihsel bir şeyini anlatıyor gibi anlayabilirsin. Gulama da devlet dersen orada da bir şey oluyor. Hızır gene bir müdahale yapıyor zaman içerisinde. Onu da öyle, yani onun için iki versiyonunu anlatıyorum. Şimdi ikinci e, şeydeyiz, serüvendeyiz, yolculukta.
Kayayım biraz.
Burada çocuğu buldu, sahipsiz çocuk diyor burada da. Bu sahipsiz çocuğu devlet olarak anlarsak, burada sanki yeni bir devlet kurulmuş. Buna kimse sahip çıkmıyor ama bunu yok ediyor gibi anlayabiliriz. Şimdi bu devlet hangisi olur? Bunlar da önemli. Yani bu balık çağı olduğuna göre balık çağı dediğimiz şey Hazreti İsa'dan, Hazreti Peygamber'den bizim bu tarafa iki bin yüz yılına kadar geçecek olan bir dönem. Buradaki bu devlet olarak anlarsan burada sahipsiz bir devletin yıkılmasıyla yeni bir mecra açıldığı manasında anlayabilirsin. Hızır buna müdahale etmiş, bunu yıkmış gibi. Ha, bu manayı ben kabul etmiyorum. Normal manayı anlayalım. Çocuk buldu. Bir çocuk buldu, sahipsiz çocuk, tak öldürdü. E niye öldürüyor? Yani burada bir şey yapıyor. Şimdi zaten bütün bu işin kafa karıştıran şeyi, bunu İslami alimler, şunlar bunlar hep şey yapmışlar. Bu acayip bir şey. Yani çocuğu öldürüyor. Şimdi zaten hemen itiraz ediyor bak. Hazreti Musa yanında. Çocuğun öldürüldüğünü görüyor, hemen itiraz ediyor o anda. Kale dedi ki e, fe fe fekulte, tam şey gözlük olmadığı için okuyamam. Nefsen zekiyeten.
Neresi hocam, ne taraf?
Şimdi şurası. Fe, fekulte e, nefsen zekiyeten. Yani o, onu öldürdün sen. Hı hı. Nefsen zekiyeten. E, zeki yani tertemiz bir nefsi. Yani hem çocuk bu, temiz bir nefis, suçsuz günahsız. Onu öldürdün. Bigayri nefsin. Bir nefis karşılığı olmaksızın. Buradan kısas hükmü çıkıyor zaten. Kısas şu. Sen gittin birisini öldürdün.
Onun ailesinden bir kişi seni öldürme hakkı var. Bu kısas diyoruz buna. Bu, o, bu kesin kanundur, Allah'ın kanunu. Burada bu, eğer sen diyorsun affet falan, e, yani şeriat bunu böyle uygulaması lazım. Şeriat devleti olduğu zaman. Efendim veya affederse bu aile affeder. Sen bir diyet ödersen affeder. Yani bu uygulanan geçmişten beri gelen bir şey. Şimdi burada itirazı şu. Allah'ın kanunlarında bir canı nefis, temiz bir nefis diyor. Yani masum bir insan bu. Bunu öldüremezsin. Yani bana Allah kurallar dizisi öğretti. Ben peygamberim. Senin yaptığın işe bak. Benim insanlara öğretmeye çalıştığım şeyin tam tersini yapıyorsun. Sen çok acayip kötü bir iş yaptın. Yani bu nasıl bir iş? Tuttun, hiç başkasını öldürmemiş bir nefsi öldürdün. Şimdi acaba öyle mi? Burada Hazreti Musa bu itirazında zamanın o yaşadığı anın içerisinde haklı görünüyor ama acaba haklı mı? Bak şimdi buna da cevap verecek. Hiç de haklı olmadığını anlayacağız Hazreti Musa'nın. Yani buradaki şeriatın ikili çıkmasının bir tane versiyonu da bu. Şimdi lekat citte şey an nükra. Çok belirsiz, sonuçları çok belirsiz olan bir iş yaptın. Yani bu seni de e, şey yapar. Yani seni de te- sen kendi hayatını tehdit altına aldın demek istiyor. Yani normal şeriat seni yakalasa seni öldürmesi lazım. Ondan sonra veya onun ailesi gelip yani sen bunun sonucu belli olmayan belirsiz bir işe yol açtın. Onun ailesi ona kan davası çıkarttın demek istiyor. Şimdi bunun açıklamasına gelelim. Çünkü burada gene konuşmalar giriyor araya. İtirazlar edecek. Efendim. Ve emmel gulamu. Burada açıklıyor şimdi bu yaptığı işi açıklayacak. Ne dedi Hazreti Musa? Kötü bir iş yaptın, şeriata uygun olmayan bir iş yaptın. Ve emmel gulamu, çocuğa geldiğimiz zaman veya devlet ikinci olarak anlayabiliriz. Bunu bir devletin yıkılması olarak da anlayabiliriz. O versiyonunu fazla zorlamıyorum. Fekâne olmuştu ebevehu, onun ailesi, anne babası mümineyni. İki tane onlar mümin insanlardı. Fehaşina, yani bu çok haşin, e, zorlayıcı, yani terörist gibi diyelim. Fehaşina en yurhikehuma, onları da kendi kontrolü altına alarak tugyanen, sınırları aşacak şekilde, yani terörist diyor. Hı hı. Ve küfra. Yani öyle bir şey oldu ki bu çocuk, bu anne babasının müminlik vasfını bile yok edecek şeyler yaptı. Nereden biliyorsun bunu? Bu çocuk da bu çocuğun büyüdüğünü, olduğunu, bir şeyler yaptığını, hatta o yaptığı şeylerin geçmişteki o ailesinin e, o şeyini bile, imajını bile yıkacak derecede zorlu işler olduğunu anlatıyor burada. Şimdi böyle olunca Bu çocuk demek ki yaşamış, bir sürü acayip iş yapmış, hatta ailesinin olumlu imajını bu çocuk sebebiyle ailesi kaybetmiş ve burada bu çocuk hükme uğramış. Yani bu yaptığı işlerin hepsine bir hüküm verilmiş. Bu hükmü kim veriyor? İşte Hızır sistemi. Diyorlar ki bu çocuk yakalanıp, yani bir sürü adam öldürdü. Bunun öldürülmesi lazım. Mahkeme edilmiş. Öldürülmesi lazım. Karar verilmiş ama ne zaman? yirmi sene sonra. otuz sene sonra. Çocuk otuz yaşına gelince. Hızır oradaki o durumu görüp onu anlatıyor. Onu yaşadın sen de gördün aslında diyor. Şimdi geriye gelip uygulamayı yaptığı için Hızır haklı. Hazreti Musa onu haksız gibi görüyor. Ama Hazreti Musa'ya bu açıklamayı yapınca ha o zaman bu kadar adamı öldüren bu çocuk eğer gençliğinde delikanlılığında yakalandıysa orada öldürülmesi lazım. Peki neden orada öldürmüyorsun? Çocukluğuna geliyorsun öldürüyorsun. İşte buradaki şey şu. Ta başına geldiğimiz zaman sen bunun yaptığı işleri bu zamanın içerisinde geriye gelip bu uygulamayı, yani ölüm emrini uygulamasını çocukluğunda yapmamış olursan, adamı otuz yaşında öldürürsen yaptığı işlerden dolayı bu aradaki işlemler kalır.
Ama aradaki bütün işlemler devam ediyor.
Gerçek olarak kalır. O bütün zarar gören insanlar o zararlara yüklenir. Ama bunu çocukluğunda öldürdüğün zaman burada bir versiyonu baştan daha önlemiş. İşte İzmir'den bana top mermisi atan adamın yaptığı gibi onu önlediğim gibi bir durum oluyor. Bu aradaki zarar görenlerin hiçbirisi zarar görmemiş oluyor. Yeni bir versiyondan devam ediyor. Yani bunu kaderden çıkartıyorsun. Tarihi burada değiştirmiş oluyorsun.
Peki şu an aklıma geldi. Geçmişe gittiğinde, zaten bu zamanlar arası gidip gelmeyle ilgili o programda daha fazla detaylı işledik ama mesela adam kırk yaşında kırk bir sene önceye gidiyor. Anne babası tanışmadan önceki döneme gidiyor. Bir müdahale ederek de onların tanışmasını engelliyor.
Tamam.
Kendisi de olmaz değil mi?
Olmaz. O şeye kadar olur. O geriye dön.
Ama kendisi de o aradaki süreç içerisinde bir amel defteri açılıyor, bir hesap kitap ama ne yapıyor?
Şöyle işte bak para yok.
Komple siliyor. Toprak mı olacak, ne olacak? Ya da hiç yok mu olacak?
Pa- hayır hayır öyle değil. Paradoks oluyor. Bak şimdi burada şimdi bunu devam edeceğiz değil mi?
Evet, evet.
Araya girelim. Şimdi ben mesela gittim annemin babamın tanışmasını engelledim. Şimdi annem başka birisiyle evlenseydi ve bunlar alternatif olarak da yüz binlerce insan olabilir. Değil mi?
Evet, evet.
Onun kendi çevresinde bile olsa veya dünyanın başka yerinden de olsa birisi gelir denk gelir. Yani yüz binlerce o çan eğrisi dediğimiz eğri içerisinde insanla evlenip ondan çocuk yapma imkanı var. Burada şu demektir. Yüz bin kişiyle birlikte aynı versiyonlar hepsine ayrı ayrı evlendiğini düşün ve onlardan birer ikişer çocuk, birer tane olduğunu düşün. Yüz bin tane çocuk annemden olma seçeneği var mevcut sistemin içinde. Değil mi? Babamda da aynı şeyi düşünelim. Yüz bin de burada var. iki yüz bin. Şimdi annemle babam evlenmiş, ben olmuşum. Bu iki yüz bin ben onları bastırdım. Benim seçeneğim ortaya çıktı. Bu geçerli mi?
Ben geriye gelip annem babamın tanışmasını önleyinceye kadar geçerli. Ama önledikten sonra o seçeneklerden herhangi biri devreye girir. Ben de o seçeneklerden bir seçenek olarak yer alırım. Yani olasılık haline gelirim. Bu tanışmayı önlediğim andan itibaren herhangi bir şey olabilir. Buradan çıkan versiyon, yani annem diyelim ki Almanya'dan gelen birisiyle evlendi ve ondan bir çocuğu oldu. Babamla tanışmadan önce ondan evlendi. Ben olmadım. O oldu. O çocuk da gitti. Çok kötü işler yaptı veya dünyayı kurtaracak işler yaptı. Şimdi bu kaderin böyle versiyonları hepsi seçenekler mevcut. Bu seçeneklerin her birinde bir seçenek devreye geldiği zaman diğerlerini baskı altına alıp kendisini öne sürer. Zaman yolculuğu yapılıp bu seçenek geriye gelip sen de e, olasılık haline geldiğin zaman şu olur. Yeni bir seçeneği devreye alıp o yeni seçenek diğerlerini baskı altına alır. Oradan sistem devam eder. Bu kıyamete kadar geriye dönüşlerle bu seçeneklerin hepsinin mümkün olabileceği bir durum var demektir. Kıyamet kopmadan önce bütün bunların hepsi geçerlidir.
Ama yine başa döndüğümüzde bunun iznin durumu var.
Yalnız bunu hangisini herkes yapamazsa bunu Hızır yapıyor işte.
Herkes bunu yapamaz.
Hızır, ama insanlık bu teknolojiyi keşfedecek de uygulayabilecek mi? Hızır'ın işte bu zaman polisi olarak Hızır buna müsaade ettiği ölçüde uygulayabilirsin.
Uygulayabilir mi?
Kötü iş yaptırmaz sana. Yani kendi planına aykırı iş yapamazsın.
Ama normalde ben geçmişe böyle bir makine buldum ve geçmişe gidip şuna müdahale etmek. Yani niye gidiyorsun? Şu şu oldu, bunu düzelteceğim dediğinde bir izin mi çıkar diyoruz, Türkçesi bu mu?
Ya mesela Fatih şimdi İstanbul'u aldı. E, şimdi Bizans İmparatorluğu'nun elinde bilmem ne silah olsaydı asla alamazdı. Mesela makinalı tüfek olsa üç dört tane. Tırr, onları tabii bu makinalı tüfeğin bilgisi oraya gidip de onu orada yapacak bir şey imkan bulsa. Yani böyle bir seçeneği zaman yolculuğuyla devreye alıp Bizans İmparatorluğu'na versen Osmanlı İmparatorluğu olmazdı.
Ama ya da şu anki bir e, küffar, yani bu şekilde bir e, bidat ehli ya da işte Hak Batıl Savaşı batıl tarafından birisi böyle bir makineyle geri gidip bu sıkıntıları çıkartamaz mı peki?
Makineyi götüremezdi.
Hayır, orada bir fikir verir, şu olur, işte şöyle bir savaş var, şunu yapın, böyle yapın.
Bilgiyi götürür. Tabii bilgiyi götürür. Zaten bu zaman içerisinde böyle tarihin önceki dönemlerine doğru teknoloji gelişiyor. Yani biz zannediyoruz ki teknoloji zaman geçtiği zaman gelişiyor. Hayır, teknoloji aslında gelecekte var. Çok ileri teknoloji. O teknoloji yavaş yavaş böyle tarihin önceki dönemlerini
Ama işte yine başa döndüğümüzde bu eğer e, doğruysa, haksa e, o zaman Hazreti Hızır yine izin vermeyecek, o gidip bunu yapamayacak.
vermiyor tabii. Verdiği şeyler de var.
Yoksa yapsa neler olur şu anda kaos içerisinde yani.
Tabii canım. E ama oluyor yani, öyle de olabilir. Çünkü onu Nuh tufanından önceki Nuh suresinde de anlıyoruz. Onda o zaman öyle bir şey olmuş.
Yani bütün şeyleri kontrol edecek hale gelmişler ve yeni yeni seçenekler üreterek evet. Geçmiş bilgilerini unuttukları için tufan beş dakika sonra gelecek, onu bile kabul etmiyorlar. Diyorlar ki biz bütün bilgiye, e, bilime hakimiz. Böyle bir şey yok. Tufanın geleceği falan yok. Halbuki tufanın geleceği bilgisi ilk versiyonda var. Yani bunu şöyle düşün. Şimdi araya giriyorsun, yeni yeni şeyler açılıyor. Dağılmasın konu diye kısa geçiyorum. Mesela bir göktaşı dünyaya çarpacak üç ay sonra. Şimdi öğrendik biz bunu. Fakat dedi ki bu göktaşını bizi engelleyelim. Geriye gidelim, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım, bunu böyle derken ilk başlangıçtaki o bilgi bütün versiyonları yaptıkça yeni yeni seçeneklerin e, eski geçmişleri devreye girdiği için en son seçeneğin geçmişine baktığımızda göktaşı çarpacak diye bir bilgi yok. Fakat birinci seçenekte var ama onu unutuyoruz. Bakıyoruz. Ya diyoruz sen bir şey anlatıyorsun ama bak kardeşim tarihsel bilgide böyle bir şey yok. O diyor ki çarpacak kardeşim, bak bir ay kaldı, üç gün kaldı, dört gün kaldı. Şimdi bu ilk bilgiyi unutmaman gerekiyor. Yani şu anda üç ay sonra eğer göktaşı çarpacak bilgisi varsa
O zaman bu yine Hazreti Hızır'ın Hazreti Musa'ya söylediği, sen hani sabredemezsin, anlayamazsın dediği, belki bu bilgi de var işte yani.
kontrol edemezsin. Tabii tabii o da var.
Geçmişte başka bir şey var, unutursunuz, anlayamazsınız falan.
Tabii.
Evet, devam edelim hocam.
Şimdi ne dedi? Çocuğun durumunu anlattı. Küfürle şunla bununla, yani bu adam terörist oldu dedi. Şimdi bak. Fe eratna. Burada birincide ne dedi? Erattu dedi. Yani bunu ben yaptım, ben irade ettim dedi.
Ben, sen şahs.
Burada da diyor ki fe eratna.
Çoğul.
Biz irade ettik. Neden böyle diyor? Öbürü daha kişisel, daha zamanın içerisinde bir on gün sonra, on beş gün sonraki bir olaydı. Burada yirmi sene, otuz sene geçtikten sonraki bir olayı anlatıyor. Yani tarihsel bir süreç var. Ve eratna. Şimdi bu o zaman diyor ki bu benim şahsi e, yetki alanım içinde değil. Buna bir meclis karar verdi. Eratna dediği biz irade ettik diyor.
Hı.
Biz dediği onun bir meclisi var. Burada Allah konuşmuyor, Hızır konuşuyor. Hızır konuştuğu için biz irade ettik dediği için demek ki burada bir meclis var. İşte buradan zaman polisi şeyini çıkartıyoruz. Biz bunu böyle irade ettik. Neden öyle irade ettiniz? Ee, yerini bulalım da bakalım. Efendim gulamı efendim şurada fe, fe eratna en yubdilehuma rabbihuma hayran minhu. Yani onlara Rableri daha hayırlı bir evlat versin diye. Zekaten yani temizlikçe ve akraba ruhma. Yani biz bunu irade ettik. Yani bu çocuğu yok edeceğiz. Bu anne baba başka bir çocuk doğuracaklar. Bu terörist versiyonu kaderden çıkacak. Yeni çocuğun yeni versiyonuyla yeni bir kader olacak. Burada da mesela bu kaderin değişik seçeneklerinin bir açıklaması. Daha girerim ayrıntısına ama zaman yok. Ve emmal cidaru. Şimdi burada e, önemli nokta şu fe eratna.
Yani burada açıkladı, şunu söyledi. Bu çocuk terörist oldu. Biz bu çocuğun yerine daha hayırlı bir çocuk olsun diye irade ettik ve onun için buna müdahale ettik. Bu terörist oldu. Bunun terörist yaptığı bütün şeyleri zamandan silmek için bunu yaptık. Şimdi burada üçüncüye geçiyor. Buradan gelelim üçüncüye. Fenteleka dedi. Efendim fenteleka hatta gulamen. Şimdi burada he, ikinci de çocuğu öldürdüğü zaman başa döndük. Tekrar Hızır hatırlatıyor. Kale elem ekulleke, sana söylememiş miydim? İnneke. Len testeti asla me iya sabra. Sen bu işlere sabredemezsin diye. Burada da çok acayip bir şey söylüyor. Cevap veriyor Hazreti Musa. Kale in sa'eltuke. Yani bundan sonra sana bir şey söylersem. En şeyin, herhangi bir şey söylersem. Bagdeha, bundan sonra. Fela tusahibni, benimle arkadaşlık yapma artık. Kat belakta min ledünni üzra. Ben senden özür diliyorum ledünni olarak. Bu özürün de ledünnüsü acayip bir şey. Yani ben bu işi özür diliyorum. Yani o zamanın geleceğinde senin bana anlattığın, gösterdiğin noktadan ben sana özür diliyorum. Bu bilgi içerisinden bir özür diliyorum. Yani normal olarak bir peygamber, burada çok acayip bu konuşmalar normal olarak anlaşılacak bir şey değil. Bir peygamber bir insandan nasıl özür diler? Şimdi bunlar çok acayip şeyler. Anlatabildim mi? Yani bu bir şey, ben bunu anlamaya çalıştım. Bir daha da bir şey sorarsam arkadaşlık etme artık, senden şey yapabilir, sen haklısın. Haklı çıkıyorsun ve özür diliyorum diyor. Şimdi özür dileme çok acayip bir şey. Bir de ledünni özür. Neyse tekrar üçüncü versiyona geçiyor şimdi. Fentaleka hatta iza ateya ehle kariyetin. Bak burası başta senin ısrarla sorduğun soru, bunlar melek mi, cin mi, insan mı? Burada anlaşılıyor. Bir beldeye geldiler. İstet ama acıktılar. Taam istediler. Yani acıkmış bunlar. Ehleha, onların ehlinden. Fe ebav en yuzayyifuhuma fevecede fiha cidaren. Şimdi orada da zayıflamış, acıktılar, istediler, onlara vermiyor. Korkuyorlar bunlar. Bunlar acayip insanlar diye. O şehirde yaşayanlar yiyecek vermiyor. Ee, fevecede fiha cidaren. Burada da cidar kelimesi geçiyor. Orada bir duvar buldu diye çevriliyor. Şimdi cidar aslında bir memleketin sınırıdır. Bunu gene bir ülke olarak anlayabiliriz. Yani burada ikinci versiyonda ne yaptı? Bir ülkeyi zayıflattı, bir ülkeyi batırdı, kaderden sildi. Yani batırdı derken öyle yok edip de kaderde izi kalmadı. İzi olmayacak şekilde bir şey yaptı ve bir tane üçüncü geliyor. O ülkenin de o zayıflığını tamir ediyor. Yani bir taneyi zayıflattı, zayıflattığını tekrar tamir ediyor. İkinci versiyonu da tamamen ortadan kaldırıyor. Şimdi cidaren Yerlerini bulalım da. Neredeydi? Gözlüğüm olmadığı için gözlerim şey yapıyor. Emme sefineti bir dakika. Yürhike umme tugyane bir dakika. Heh, şuradaydı galiba. Pardon. Yukarıdaki şeyi okuyorduk. Fe izâ ebevu yudayifû vecede buldular fîhâ cidaren. Orada bir duvar buldu. Yuridu en yenkazza. Yani enkaz haline gelmişti. Yani o ülke de yıkılmak üzere veya o duvar yıkılmak üzereydi. Fe ekamehu, onu tamir etti. İster duvarı tamir etti de ister ülkeyi tamir etti de. Fark etmez. Yıkılmak üzere olan, sınırları artık gevşemiş, sınırları tutmaz olmuş olan bir ülke olabilir veya bir duvar var. O duvar artık yıkılacak, yıkıldı. Onu tamir ediyor. Yani burada bak iki tane kötü iş yaptı, burada iyi iş yaptı. Bunların sonuçlarını da anlamamız lazım. Kale hemen burada gene söz verdiği halde, özür diliyorum dediği halde cevap veriyor Hazreti Musa. Hemen işin içine giriyor. Lev şi'te ettehazte aleyhi ecra. Yani sen şimdi ben hayret ettim diyor. Buna bir ücret alsaydın ya, bu duvarı tamir ettin veya bir ülkeyi kurtardın. Hı. Yani duvarı tamir ettin diyelim. Şimdi oraya geldik, acıktık, yemek istedik, vermediler. Hiç olmazsa ücret alsaydın, iyi bir iş yaptın, paramızdan karnımızı doyururduk. Şimdi bu acıkma meselesi burada hepsini içine aldığı için Hızır da melek de olamıyor, cin de olamıyor.
Hmm.
İnsan oluyor bu. Çünkü Hazreti Musa ile bu acıkma konusu onu eşitledi. Hazreti Musa neyse Hızır da o. İnsan. Ama bu insanda acayip bir bilgi var. Şimdi burada bu iki tane kul olan bu iki tane şeyi düşürdük.
Yemek mevzusundan ayrıldı.
Başka yerlerden de veririm ama bu kendi içinde zaten bunu anlatıyor. Şimdi e, ücret alsaydın diyor. Ama burada gene ona müdahale etmiş oldu. O özür dilemesine rağmen gene dayanamadı. Çünkü neden? Zamanın içinde yaşıyor. Hep zamanın içindeki olaylara göre yorum yapıyor. Kale, işte Hızır şimdi cevap veriyor. Haza budur. Firaku beyni ve beynike. Benimle senin aranın açılması. Yani ayrılıyoruz artık. Sa'eltüke bir e, bir tavili sa'eltüke suallerinin cevabı tavili malem testeti aleyhi sabra. Aleyhinde sabredemediğin şeylerin sorduğun suallerin bütün cevabını sana anlatacağım diyor, anlatıyor. Şimdi biz o anlatmaları şey yaptık. Şimdi burada olan olaylar şu.
Şimdi zamanın ilerisine gidiyorlar. Bir uygulama yapıyorlar. Geliyorlar geriye, bakıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. Tekrar ikinci bir versiyon. Çünkü bunların hepsi zamanın ileriye aktığı sistemi baz alarak ona göre sistemini oluşturmuş olan peygamber veya Hazreti Musa peygamberlik sistemi, oradaki kuralların hepsine ters. Ama Hızır anlattıkça biz anlıyoruz ki hiç de ters değil. O zaman içerisinde o da doğru. O neden doğru? Çünkü o zaman da o eşkıyalık yapmış veya gasp etmiş. Oradaki o bir şeyi önlemek için. Neyi önlemeye çalışıyor? İki tane zamanın içinde kötü görünen ama gelecek zamanda olumlu sonuç veren iş. Üçüncüsü zamanın geçmişinde içinde iyi görünen, gelecek zamanda da iyi olan bir iş. Şimdi burada demek ki hedefi gelecekteki bir amacı var Hızır'ın. Oradaki o amaca göre geçmişte müdahaleler yapıyor. Bunların geçmişte iyi veya kötü görünüp görünmemesinin hiçbir önemi yok. Gelecekteki sonuç önemli onun için. Şimdi onun için diyor ki ben diyor Hızır'la karşılaşmak istiyorum. Ne yapacaksın kardeşim Hızır'la karşılaşıp? O sana göre bir iş yapmıyor ki.
Hmm. Onu, onu tekrar <laughs> soracaktım sen.
Onun kendi işi var.
Var ama hani
Sen onun işin içinde eğer bir parçan varsa, bir müdahalen, bir dahlin varsa o sana gelir.
peki bu söyleyenler çok fazla var. Duyuyoruz, ediyoruz. Mümkün mü? Yani
Tabii gelir, anlayamazsın ki.
ha şöyle, şimdi mesela ben Ramazan'da bir program yaptım. Yine bir hocamız da sormuştum. E, tabii onun e, anlatanlardan da yola çıkarak o da anlatmıştı. E, şeyini tam şu an hatırlamıyorum o şeydeki hani doğru kelime de o değil, ritüel doğru kelime değil bunun için ama belli şeyler yaparak e, onu göreceğine inananlar var.
Olsun. Tamam. Yok.
E, şey demişti işte şu şu namazları kıldıktan sonra onun bir süresi var. yirmi gün mü yirmi bir gün müydü neydi? Bittikten son gün e, görüyor ve hatta şey anlatırlar işte hani namazlardan sonra o şey yapılır ya musa elle onu yapıyor.
Evet.
Yakaladım diyor. Çünkü diyor onun diyor şeyinde baş parmağında mı işaret parmağında kemik yok, onu hissetti diyor, tuttu diyor.
Tamam, olabilir.
Sonra e, demiş ne istiyorsun? Hani yakaladığını beni şey yapma, hani söyleme, ihbar etme gibi yine tırnak içerisinde. O diyor ki e, bak söylerim senden hani ne istiyorsun? Ahiretlik başka bir şey mi? Zenginlik mi falan, doğa mı istiyorsun diye soruyorlar diyor.
Yok ya, o
Anlatıyor. Bu anlatılan şey hani böyle bir rivayet var. Ama bu bir aile anlatmış bunu. Sonra
o bir hikaye, eski hikayeyi kendine versiyon yapmış o.
e, şunu e, demiş o da, ben şehit olmak istiyorum. O da demiş ki git şey namazdan sonra git orada zikirde bulun, duanı et falan. E, o an namaz kılarken, secdede Kur'an okurken ölüyor ve şehit oluyor. Bunu nasıl peki anladık da diyorum hani Hazreti Hızır'ı gördüğünü, şehit olduğunu falan. Şey e, annesi demiş ki benim rüyama geldi çocuğum, anlattı bana bunları bunları yaptığını, Hazreti Hızır'ı gördüğünü ve ondan sonra bana bunu yap dediğini, sonra da ben de şehit oldum diye rüyadan sonra o anne anlatmış.
Ama o, tamam da o annenin kendi hissiyatıyla rüyasını yaptığı yorum.
İşte mesela böyle bu, bu bunlardan bir tanesi. Hani böyle anlatırlar.
Ya tamam mı? Bu eski bir hikaye bu.
Camide Hızır'la karşılaşma olayı falan. Böyle çok hikaye var Hızır'la ilgili.
Sen gördün mü hocam?
Onlardan yok. <laughs> Görmedim. Şimdi
Hay bu kadar konu böyle araştırıp da yani <laughs> bence sen görürsün artık, görmen lazım hocam.
yok, görmedim mi? Şimdi bak buradaki önemli olan şey. Şimdi birincide dedi ki ben yaptım dedi. İkincide Hızır anlattığı için bunları biz yaptık deyince burada bir sistem var diye anlıyoruz.
Hı hı.
Bak üçüncüde ne diyor? Efendim. Kale eratna fe eratna yubdilehuma. Burada e, ikinci versiyonunu. Üçüncü versiyonunu ve emmel cidaru fekânil gulâmeyni yetimeyni, yetim çocuklara ait. İki tane yetim çocuğa duvarın durumunu anlatıyor. Fil medineti, bir şehirde yaşayan, ve kâne tahtehu kenzun. Onun altında, duvarın altında, toprağın içinde bir hazine vardı. Bu hazineyi de bu kenz, bunlara eğer biz devlet manası veriyorsak ikinci versiyonda bu hazinede ne olur? Bu toprağın altındaki doğal şeyler olabilir.
Hı hı. Oradan açık.
Petrol, şu bu falan olabilir. Neyse. Lehuma, o ikisine ait. Yani o iki tane yetim çocuğa. Ve kâne ve kâne ebuhuma salihan. Onların işte anne babaları da salihti. Fe erade rabbuke. Bak burada da çok acayip. Fe erade. Rabbin irade etsin ki.
Hı.
Şimdi burada da geçti. Bak ben irade ettim, biz irade ettik. Rabbin irade etsin ki. Neyi irade edecek? Yani sen o duvarı tuttun, altındaki hazine büyüyünce bunlar bulsunlar diye. Gene geleceğe dönük bir iş yapıyorsun da. Burada diyor ki Rabbim bunu irade etsin diye. En yebluga eşuddehuma. Onlar e, büyüsünler, yani delikanlı olsunlar ikisi de. Ve yestehrice kenzehuma. Yani oradaki o istihraçla, yani burada ne vardı ya, duvar vardı çocukluğumuzda, şöyle böyle ya gel kazalım burayı falan deyip orayı çıkartsınlar.
Hı.
Bu bir petrol de bulmakta olabilir, şey de olabilir. Şimdi burada bunu diyor ki Rabbin bunu böyle yapsın diye ben biz bunu böyle yaptık. Yani Rabbin böyle irade etsin diye. Şimdi burada sanki öyle bir şey yapmış oluyor ki yani ben bu kaderin bu şeyini değiştirdim ama bu kısmını kontrol edemiyorum diyor.
Hı.
Bu kısmını kontrol edemiyorum. Bunu serbest akışa bıraktım. Rabbimden umuyorum ki böyle irade etsin. Bak bu üçüncüsünde bu hazine bulma olayı veya işte devletin yeniden tamir edilmesi. Bir devleti canlandırdım ben ama bu devlet olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Veya bu çocukları ben kurtardım ama bunlar bu hazineyi bulacak mı bulmayacak mı bilmiyorum. Rabbin irade ederse bulacaklar. Şimdi efendim ne dedi?
Ebluga eşedduhuma istihrace kenzehuma rahmeten min rabbike. Bak burada da acayip. Allah'ın yani Rabbinin rahmetiyle, yani doğal olaylar burada geçerli olacak. Doğal olaylar denk getirisi olacak. Burada da ekliyor. Ve ma faaltuhu. Bunlar olmadı bu faaliyetler. Ne olmadı? En emri. Yani benim isteğimle olmadı. Benim işlerim değil bunlar.